elli iki Ordu Spor'da mesai devam ediyor. Yeni sezonda şampiyonluk mücadelesi verecek olan elli iki Orduspor hazırlıklarına devam ediyor. Yoğun geçen iki kamp sonrası kendi tesislerine dönen elli iki Orduspor daha çok taktik ağırlıklı programlar uyguluyor. Geçen sezonki kadrosundan özellikle savunma bölgesinde önemli isimlerle yola devam etmeyen Mor Beyazlılar bu futbolcuların yerlerine oyuncu takviyeleri yaptı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda üçüncü Lig birinci grupta mücadele edecek elli iki Orduspor özellikle ligin ilk beş haftasına çok önem veriyor. Sezona dokuz Eylül'de deplasmanda Malatya Arguvan Spor'la başlayacak elli iki Orduspor. İkinci haftada ise kendi sahasında Tarsus İdman Yurdu'nu konuk edecek. Öte yandan elli iki Orduspor haber yayını hazırlandığı saatte Sebat Gençlik Spor'la hazırlık maçı oynadı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Ordu'daki çalışmalarına devam ediyor. Yeni sezonda hedefini şampiyonluk olarak açıklayan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu bağlamda yoğun antrenman programını sürdürüyor. Toplamda iki aşamalı kamp gerçekleştiren Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu kamplarda takımın genel durumu üzerine uygulamalar yaptı. İlk etap kampını kondisyon, kuvvet, çabukluk üzerine yapan Mor Beyazlılar. İkinci etap Afyonkarahisar kampındaysa taktik ağırlıklı çalışmaların yanı sıra hazırlık maçları da yaptı. Üçüncü etap ve maç haftalarının yaklaştığı son bölümde ise temsilcimiz hazırlıklarını kendi tesislerinde yapıyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi dokuz Eylül'de oynayacağı Sultanbeyli Belediyespor maçı öncesi son hazırlık maçını Eynesil Belediyespor'la iki Eylül Cumartesi akşamı saat on dokuzda yapacak. Fatsa Belediyespor Afyonkarahisar kampını bitirdi. üç Ağustos'ta başlayan ve iki bölümden oluşan Fatsa Belediyespor'un Afyonkarahisar kampı bugün itibariyle sona erdi. Yeni yönetim, yeni teknik heyet, yeni futbolcular, yeni logo, yeni renklerle sezona girecek olan Fatsa Belediyespor'da beklentiler çok büyük. Afyon kampı sonrası dört gün izin yapacak Fatsa Belediyespor dört Eylül Pazartesi günü kendi tesislerinde toplanacak. Ligin ilk maçını dokuz Eylül Cumartesi günü saat on beş otuzda Fatsa İlçe Stadyumunda oynayacak Fatsa Belediyespor ilk müsabakaya çok önem veriyor. Bütün plan ve hesaplarını şampiyon olup ikinci lige çıkmak üzerine kuran yönetim kuruluysa önemli fedakarlık yapıyor. Öte yandan Fatsa Belediyespor teknik heyetin raporu doğrultusunda kanat oyuncusu arayışlarını sürdürüyor.